Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya emine vahyillah. Bismillahirrahmanirrahim. Z harfi salavatı. Allah'ım, Hicaz Yarımadası'nın kudumuyla şereflendiği Efendimiz Hazreti Muhammed'e salatu selam ve bereket ihsan eyle. Kendisine ittiba edenlerin en büyük kazancı elde edeceği Efendimiz Hazreti Muhammed'e salatu selam ve bereket ihsan eyle. Efendimiz Hazreti Muhammed'e salatu selam ve bereket ihsan eyle ve bize helal ve haram hükümlerinin arkasındaki esrar-ı hikmeti göster. Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve en güzel muvaffakiyet ve necat ile hususi olarak serfiraz kılınmış bulunan âl-i ashabına salatu selam ve bereket ihsan eyle. Amin. Futuhat-ı Mekkiye'nin altıncı kısmı. Z harfi. Z'de bir sır var ki anlamını iyice araştırdığında işin ruhunun hakikati onu söyler hale gelir. Hikmetiyle bir kalbe tecelli ettiğinde tenzih halinden fena halinde onu müstağni kılar. O halde münezzeh zatın harflerinde yoktur ondan başka bilgiyi tahkik eden ya da onu bilebilen. Allah seni ezel ruhu ile desteklesin. Bilmelisin ki Z, şehadet, ceberut ve kahır alemindendir. Çıkış yeri sad ve sin ile aynıdır. Sayısal değeri yedidir. Basitleri elif, y, hemze, lam ve f'dir. Feleği birinci felek, feleğinin hareketi süresi ise daha önce zikredilmişti. Z harfi seçkinlerin seçkinlerinin özünde belirginleşir ve ortaya çıkar. Yolun sonu ona aittir. Mertebesi beşinci mertebedir. Otoritesi hayvanlarda ortaya çıkar. Tabiatı sıcaklık ve kuruluk, unsuru ateştir. Tabiatına benzer her şey ondan meydana gelir. Hareketi karışıktır. Ahlak, hal ve kerametler ona aittir. Saftır, eksiktir, mukaddestir, çifttir. Ünsiyet verir. Kendisine ait harfler elif ve y, ona ait isimler ise daha önce belirtilen tarzda, yani baş harfinde Z'nin basitleri olan elif, y, hemze, lam, F harflerinden birisinin bulunduğu zat, sıfat ve fiil isimleridir.